Başlıklarından eğitimini tamamlamış ancak ne yapmak istediğine henüz karar veremeyen gençler için Avrupa Birliği projeleri birer çıkış noktası. Bugün gündemde sizlere 61 farklı başarılı projeyle birlikte destek verilen kariyer ve girişimcilik merkezini tanıtacağız. Yanımızda o projenin kurucusu Kamil Kasıcı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Kariyerist aslında isminden de anlaşılacağı gibi değil mi? Güzel bir kariyer projesi.
Evet, aslında bu projenin esas amacı gençlerin kariyer ve gelecek planlamalarına hizmet etmek. Bu projenin fikri nereden doğdu derseniz, bu projenin fikri her şeyden önce gençlerin iş hayatına atılmalarında, yani meslek hayatına geçmelerinde, üniversiteyi bitirdikten sonra karşılarına çıkacakları sorunlarla, o duvarla karşı karşıya gelmeden önce belli bir hazırlık yapabilmelerini sağlamak. Biz özellikle mezunların 4. sınıfa gelmeden önce, 4. sınıfın çok geç olduğunu düşünüyoruz çünkü, kendi kariyer ve gelecek planlamalarını yapabilmeleri için bir hazırlık yapmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Ne kadar sürelik bir eğitimden geçiyor arkadaşlar?
Yaklaşık 84 saatlik bir eğitim bu eğitim. 42 ayrı üniversiteden ve 73 ayrı bölümden şimdiye kadar 600'ü aşkın öğrenci ve yeni mezun bu eğitimlerden faydalandı.
En çok dikkatimi çeken meslek istasyonlarıydı. O üç aşamayı sizden kısaca alabilir miyim?
Birinci aşama, birinci kademede eğitimler var. İkinci kademede daha çok ağırlıklı olarak atölyeler var ve üçüncü kademede istasyonlar var. Ve bizim en önemli üstünde vurguladığımız konu kariyer check-up bu eğitimler sırasında. Öğrenciler bir kariyer check-up'tan geçiyorlar. Bir anlamda kendileriyle yüzleşiyorlar. Bu yüzleşmeden sonra da kendilerine bir alan belirlemelerini istiyoruz. Ve bu alanlarını belirliyorlar. Arkasından bu alanlara göre de meslek istasyonlarında firmalarla, kurumlarla, çeşitli kurumlarla karşı karşıya geliyorlar. Arkasından da bunları da yaptıktan sonra bir birebir check-up yapıyoruz onlarla. Kendi bu belirledikleri alanda biraz daha derinleşmeleri için. Arkasından da bir kariyer proje yarışmamız var. O kariyer yarışma proje yarışmasına katılarak da kendi kariyer projelerini, kendilerinin kişisel kariyer projelerini sunuyorlar.
Anladığım kadarıyla üçüncü paydaşlar aslında işverenler.
Evet.
İkna etmek zor oldu mu? Onların kazancı ne olacak bu projelerden?
Her şeyden önce şu, birincisi iş yerleri, yani şirketler, kurumlar artık bu alana çok daha fazla katkı vermek durumundalar. Çünkü kendilerine işte hem inovatif hem yaratıcılıkları gelişmiş, girişimci özellikleri olan öğrenciler arıyorlar. Böyle öğrenciler seçmek istiyorlar. Dolayısıyla bu alana katkı vermeleri lazım. Her şeyden önce bu tür farkındalıkları artmış öğrencileri stajyer ya da işe aldıkları zaman kendileri de bundan fayda sağlamış olacaklar.
Şu ana kadar kaç kişi eğitimden geçti?
Şu ana kadar 600 civarında arkadaşımız eğitimden geçti. Bunları biz 3 ayrı yerde, 10 ayrı sınıfta kurguladık. Ve bu eğitimler sonrasında da şu anda ikinci senesindeyiz. Kariyerisinin ikinci yılındayız. Ve en önemlisi bizim için bu projenin gerçekten belki de en büyük farkı, artık Kariyerist kendi mezunları, 2013 mezunları tarafından yönetiliyor. Yani gençler tarafından yönetiliyor. Kendi içinden bir yönetim kurulu çıkardı. Aynı zamanda hocalardan ve çeşitli özel sektör ve diğer kurumlardan temsilcilerinden oluşan bir danışma kurulu var. Dolayısıyla bizim için en büyük güzel olan tarafı artık Kariyerist 2015'ten itibaren de kendi içinden çıkardıkları mezunlar tarafından ve gençler tarafından yönetilecek.
Çok güzel. O gençleri şimdi biz de yakından tanıyalım isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Sınıfınıza bir göz atabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Tanışalım arkadaşlarınızla. Peki, teşekkürler.
Evet, buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Hanginizden başlayalım? Seninle başlayalım istersen. Seni tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Marmara Üniversitesi Ekonometri Bölümü 2. sınıf öğrencisi Gamze Algül.
Ne kadar süredir eğitime devam ediyorsun?
Yaklaşık bir yıl olacak. Bir yıldır bu eğitimdeyiz.
Kafanda soru işaretleri var mıydı? Ben ne yapacağım, nasıl planlayacağım diye.
Kesinlikle zaten bu yüzden başvurduğum bir projeydi Kariyerist. Bu açıdan baktığım zaman odaklanma, kendi bölümde meslekleri seçme, alanları tanıma, firmaları tanıma açısından Kariyerist'in kattığı çok şey oldu.
Çok şey oldu.
Evet.
Arkadaşlarıma öneriyorum diyorsun.
Kesinlikle öyle.
Peki nerede görüyorsun 5 sene sonra kendini, 7 sene sonra?
5 sene sonra kendimi akademisyen olarak görüyorum ama tabii istediğim diğer bir alanda denetim ama bunların ikisini birleştirip denetim alanında çalışıp bunun yüksek lisansını orantılayıp ondan sonra akademisyen olarak bir üniversitede devam etmek istiyorum.
Güzel. Teşekkür. Hemen yanındaki arkadaşına geçelim. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Fatih Çipil ben. İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme 3. sınıf öğrencisiyim.
İşletme mezunu çok var şimdi işletme deyince.
Aynen.
Değil mi? Öyle bir sıkıntın vardır kesin senin buraya gelmeden önce.
Evet, işletme mezunları zaten aşırı derecede fazla var ve bir şekilde farklılaşmaları gerekiyor. Kariyerist de bize bunu verebiliyor aslında. Farklılaşmamızı sağlıyor ve bu şekilde diğerlerinin önüne geçebiliyoruz.
Sen meslek istasyonları eğitim kısmını geçtin mi? 3. aşamayı?
Evet, meslek istasyonlarında geçtim. Meslek istasyonlarında bir mesleği güzelce öğrenebiliyorsunuz. O meslekten büyük şirketlerle bir araya gelebiliyorsunuz, yöneticilerle. Çok yararlı oluyor.
Geldin yani kariyer sahipleriyle.
Evet, kariyer sahipleri bir araya geldim. Samimi bir ortam oluyor. İstediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. O yönden çok iyi oluyor.
Kafandaki soru işaretlerinin tümü gitti mi peki? Ya da en büyük soru işareti neydi? Öyle sorayım aslında.
Ya ileride ne olacağım mesela büyük bir soru işaretidir ama kariyeriste bunu tamamen kafanda canlanabiliyor net olarak. Evet.
Teşekkürler. Sana gelelim. Şöyle geçeyim istersen. Hangi bölümde okuyorsun?
Merhabalar öncelikle. Ahmet Sicilli, İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim.
Kaçıncı
Hazırlık sınıfını yeni bitirdim ve birinci sınıfa başlamış bulunmaktayım şu an.
Şu an o zaman en genç sen varsın herhalde. Genelde 3.
Kesinlikle öyle.
ya da 4. sınıf.
Kesinlikle o yönden çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Böyle bir projeyle tanışmış olmam, ileride kariyerim açısından ve kendimi geliştirme açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sayede birçok firmayı tanıma fırsatım oldu. Ayrıca firmadaki kişilerle network kurma şansımız da oldu. Ayrıca buradaki arkadaşlarımla kendi aramızda da bir network kurarak ileride kendimiz bir firma oluşturup belki de firma oluşturacağız. Bunun temellerini atmış olduk bu sayede.
Şimdiden şirketinizi, kendi şirketinizi kurmayı bile planladık diyorsun. Güzel. Peki küçükken sana diyorlar mıydı oğlum büyüyünce ne olacaksın diye?
Kesinlikle söylüyorlardı. Hani, o zaman, hani, mühendis, öğretmen, doktor kim çoksa, sınıfta kim çoğunluksa onu söylüyorduk. Bu Kariyerist sayesinde alanımızın ve dar alanımızın belirli olması, dar alanımızın belli oldu diyebilirim. O hangi alana yönelmemiz gerektiğini öğrendik. Bu şekilde.
Daha netleşti.
Evet.
Aslında sevgili seyirciler, arkadaşımızın da şimdi anlattığı gibi bir kariyere karar vermek Türkiye'de ne yazık ki oldukça amatörce karar veriliyor. Hepimizin başından geçmiştir değil mi? Sizlerin de geçtiği gibi küçükken ne olmak istiyorsun? Ya da işte çocuklara belli mesleklere, klasik mesleklere yöneltmek gibi aslında çok daha profesyonelce karar verilmesi gereken alanlardan biri. Ön sıraya doğru ilerleyelim bakalım sınıfı yakından tanımak için. Merhabalar.
Merhaba.
Sen nerede öğrencisin?
Ben Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Öğretmen de çok var. <laughs>
<laughs> Evet, ne yazık ki ülkemizin üniversitelerinin problemi bilindiği üzere mesleki yaşantıya üniversitelerin öğrencileri yönlendirememesi. Bu eksikliği dolayısıyla tamamlayan bir proje aslında Kariyerist. Biz de bir parçası olduk ve kendi alanımızda nasıl marka olabiliriz bunu öğrendik. Ve markalaşmayla birlikte nasıl farklılaşabiliriz? Kendi alanımızda en iyisi nasıl olabiliriz? Bunu öğrendik.
Sen nasıl farklılaştın ya da farklılaşmayı düşünüyorsun?
Şöyle farklılaşma hedefimi öncelikle daralttım. Yani insan kendi, evet, eğitim çok geniş bir alan. Neler yapabileceğiniz hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz ve kendi alanınızı daralttığınızda hedefiniz netleşiyor. Bu konuda çok netim artık. Ne olmak istediğimi biliyorum. Bu konuda geniş avantajı oldu benim için.
Güzel, başarılar. Şimdi sanırım sen aynı zamanda genç yönetimdesin değil mi? Biraz önce Kamil hocamızın bahsettiği gibi. Nedir o genç yönetim ekibi? Biraz oradan başlayalım seninle.
Bir yönetim kurulu içerimizden oluşturduk. 9-10 kişilik bir yönetim kurulu. Bu yönetim kurulu şu an Kariyerist'in 2014 işte eğitimlerini, meslek istasyonlarını, projelerini yürütmekte. Ben de bu yönetim kurulunda genel sekreterim ve ayrıca inovasyon takımında yönetiyorum.
Burada hem aktif rol alıyorsun ama kendine yönelik özel olarak kariyer planlamasında kafan netleşti mi?
Ya, kesinlikle netleşti. Yani, şöyle bir şey, biz, bölümümde ilk senemde başladığımda hocam şey demişti, "Bu bölüme geldiğinizde çok şey de olabilirsiniz, hiçbir şey de olamazsınız." demişti. Gerçekten öyle geniş bir alan, ve bu Kariyerist'e başlama sebebim de benim buydu. Mezun olunca ne olacağım derdiydi. Şu an için ne olmayacağımı biliyorum, ve şu an projelere odaklandım. İşte, medya sektörüne bir ilgim var. Hani, bu konularda bir şeyler yapabilirim. Hani, kafamda yani gerçekten sıkıntılı bir bölüm okuyorum ve kafamda şu an bir şeyler netleşmeye başladı.
Güzel. Şimdi diğer yönetici arkadaşların da var. Kademelerini, detaylarını onlardan alacağız. Başarılar dileyelim sana da. Merhabalar. Sen hangi bölüm mezunusun? Mezunu musun daha doğrusu bilmiyorum ama okuyor musun?
Mezunum Ahmet Buğra Arsoy, Marmara Üniversitesi Ekonometri mezunuyum. Kariyerist'in 2014 mezunlarındanım. Bankacılık alanında bankacılık meslek istasyonlarını yönetiyorum şu anda. Bu şekilde.
Kaç tane meslek istasyonuna gitme fırsatı buldun burada?
İki meslek istasyonuna gittim. Bir araştırma, bankacılığı zaten düzenliyoruz. Şu anda daha bitmedi. Yani çok faydalı oluyor meslek istasyonları. İnsanlar kendi alanlarını belirlemeye çalışıyorlar. Belirlediği alan kendine uygun mu onu görüyorlar. Önemli noktalardan birisi de bu bence.
Başarılar dileyelim sana da.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sınıfın ön sırasına doğru geldik. İkiniz de genç yönetim aşamasındasınız. Aranıza oturabilirim herhalde. <laughs> Peki sınıfın üyesi olalım. Önce senden başlayalım.
Merhabalar.
Tanıyabilir miyiz seni?
Tabii ki Eda Bayraktar. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji mezunuyum. Aynı zamanda Kariyerist 2013 mezunlarından biriyim. Bu sene yönetim kurulu arasındayım ve Kariyerist'in geçen sene açtığı proje yarışmasında birinci olarak seçildim.
Hangi yarışmaydı o? Madem yarışmaya geldin.
<laughs> Kariyerist'in eğitimlerinden ve seminerlerinden geçen katılımcıların düzenlediği, açılan bir proje yarışması. Burada o güne kadar gösterdiğimiz, aldığımız eğitimleri sahnede sunma ve sergileme fırsatı buluyoruz. Bu noktada önemli bir tecrübe oldu hepimiz için. Aslında Kariyerist esasında benim için çok yaşayarak öğrenme yeri ve keşfetme yeri oldu. Burada sorumluluk almayı, proje grupları yönetmeyi, paneller düzenlemeyi, organizasyonlar yapmayı öğrendik. Aynı zamanda bize bir sorumluluk verdiler ve bu senenin genç yönetim kurulu arasında girerek 2013 ve 2014 mezunlarına şu anda da eğitimlere devam etmesini organize ediyoruz. Bu şekilde.
Şimdi sen son sınıftayken başladın değil mi kariyerist eğitimlerine?
Aslında mezun olduktan sonra başladım, evet.
Mezun olduktan sonra. Şimdi arkadaşlar vardı arkada, belki onlara sormak daha yerinde olacaktı ama okulla birlikte yürütmeleri kolay olur mu? Sen şimdi yönetimde olduğun için bu soruya cevap verebilirsin diye düşünüyorum.
Aslında okul herhangi bir engel teşkil etmiyor. Hatta daha iyi. Yani ne kadar erken başlarlarsa kariyer ve gelecek planlama süreçlerine o kadar iyi. Ya ben geç keşfetmenin dezavantajını da yaşadım biraz ama hiçbir şey için geç değildir diyerek yola devam ettik. O yüzden ikisini birlikte yürütmek kesinlikle sıkıntı olmuyor. Benim gördüğüm o, bu sene mezunlarda da gördüğüm o. Birlikte yürüyebiliyor yani.
Peki, teşekkürler. Sana dönelim. Sen mühendissin, değil mi?
Evet.
Yayından önce tanışmıştık.
Evet. Aykut Türkoğlu. İstanbul.
Mühendis deyince hangi alanda eğitim aldın?
Hemen söyleyeyim. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde son sınıf öğrencisiyim ben şu anda. 2 ayım kaldı, öyle söyleyeyim.
Okulla beraber zor oldu mu buraya yürütmek?
Ben 2013 mezunuyum. Yaklaşık 2 yıldır Kariyerist organizasyonun içindeyim. Hem yönetim kurulunda hem de bir eğitim alan öğrenci olarak. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki hiçbir öğrenci Kariyerist gibi bir kurumda eğitim almaktan dolayı iş yükünün fazlalaştığını yahut başka işlere, sosyal aktivitelere zaman bulamadığını iddia etmemelidir. Çünkü Kariyerist bir yük değildir. Kariyerist sizin hayatınızın önemli bir kısmını oluşturacak kariyer yolculuğunuzu kesinleştirmeniz, kendi içinizdeki cevapları bulabilmeniz için vakit ayırmanız gereken, vakit ayırırken kendinizi geliştirebileceğiniz çok önemli bir organizasyon bir öğrenci açısından özellikle. Burada önemli olan bir fayda var, o da şu. Birçok arkadaşımıza sorarsanız 10 yıl sonra, 20 yıl sonra ne yapacağını ister. Genellikle direktör olmak ister, şirket sahibi olmak ister. Ancak net olmayan şey şudur ki o 20 yıllık süreyi nasıl aşacak? 5. yılında, 10. yılında ne yapacak?
Onun da cevabını burada buluyor diyorsun.
Evet, aynen öyle. Bu yüzden çok faydalıdır.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi arkadaşlardan dinledik, gençlerden dinledik ama nasıl başvuracağız? Kamil hocamıza tekrar soralım isterseniz sınıfı tanıdıktan sonra. Bakalım bu programdan sonra kendi kariyerlerini daha net planlamak isteyen gençler için o neler söyleyecek? Evet hocam, sınıfınız oldukça kafası net gençlerden oluşmakta. Nasıl başvursun bu programı izleyenler?
Birincisi bizim için bir www.kariyerist.org sitesinden bir başvuru butonumuz var. Hemen başvur diye. O butondan o linki tıklayıp orada bir başvuru formunu doldurarak başvurabiliyorlar. 2015 programımız Eylül'ün 15'inden itibaren başvuruları almaya başlayacağız. Ve 2015 programında 2014 mezunlarımız da bu yönetim içerisinde yer alacaklar. Artık bu bir nesil oluşturuyor. Kariyeristli bir nesil oluşuyor. Kendi aralarında ilişkileri olan, kendi aralarında bir network oluşturmuş, birbirleriyle aralarında ciddi bir dayanışma oluşan ve kendi deneyimlerini de birbirleriyle paylaşan, hatta iş yerlerinden bir takım kariyeristten mezun olmuş arkadaşlarımız ve şu anda çalışan arkadaşlarımız da yeni katılımcılara mentorluk yapacaklar. Böyle bir süreç yaşayacağız ve gelecekte iş yerleriyle çok daha kalıcı köprüler oluşturmak amacındayız ve bu konuda da özel sektörün desteklerini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Böyle güzel bir projeyi bize tanıttığınız için. Teşekkür ediyorum.
Biz de TRT Haber olarak sizlere çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler. Sevgili seyirciler, sizler de izlediniz. Gençler kafalarında oldukça net planlar yapmışlar geleceklerine dair. Umarım faydası olmuştur. Özellikle de bu sene tercihte bulunacak olanlar için ya da herhangi bir kariyer konusunda kafasında soru işaretleri olanlar için. Hemen hatırlatalım. Türkiye'de her sene üniversite kazandığı halde 200 bin öğrenci tekrar üniversite sınavına girmek istiyor, giriyor daha doğrusu. Kariyeri konusunda kafası net olmadığından ya da tatmin olmadığından ötürü bir başka İstanbul gündeminde tekrar karşınızda olmak dileğiyle.